Demir, bu ağzındaki ne?
Bir hava.
Hava. Ha- hasta mı oldun sen?
Evet.
Bir bakayım bakalım. Havana bakayım. Aa, ağzıyla bunun ay çıktı Demir. Tak tak. Havayı tak çabuk. Tak tak. Havayı çak. Bak öksürüyorsun. Hava taktık. Evet. Bak şimdi buradan hava geliyor böyle değil mi? Öksürün. Aç ağzını bakalım. Ağzına havalar dolsun. Bakın arkadaşlar, Demir'e hava takıyoruz. Dumanlar çıkıyor içinden. Gördünüz mü? Demir öksürmeye başlamış. Biz de Demir'e hava takıyoruz. Bakın öksürüğünü geçirsin diye. Demir ağzını aç anneciğim. Aç ağzını. Aç aç. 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 Ay Demir hiç sevmiyor mu bunu? Ama takmak zorunda değil mi Demir? Bak ya.